Kısa bir süre önce Minecraft'ta tek oyunculu modda yeni bir dünya yaratmıştım. Tezgah yapmak için ağaçları kesmeye başladığımda her şey normaldi. Bir şeyin yoğun sis arasında hareket ettiğini fark ettim. Çok yavaş bir bilgisayarım vardı. Bu yüzden küçük bir render mesafesiyle oynamak zorundaydım. İlk başta onun bir inek olduğunu düşündüm. Bu yüzden onu takip ettim. Zırh için bazı malzemeler düşürmeyi umuyordum. Fakat o bir inek değildi. Bana bakan, oyunun varsayılan kıyafetine sahip benden başka bir karakterdi. Ama gözleri boştu. Karakterin üzerinde hiçbir isim yazmıyordu. Ve çok oyunculu modda olmadığımdan emin olmak için iki kez kontrol ettim. Uzun süre görüş açımda durmadı. Sadece bana baktı ve hızla sisin içine doğru koştu. Onu görmek için merakla uğraştım. Ama o çoktan gitmişti. Oyuna devam ettim. Ne düşüneceğimi bilmiyordum. Dünyayı genişlettiğimde rastgele harita oluşturucusunun yapmadığı şekilde oluşturulmuş şeyler gördüm. Kayaların içine oyulmuş bir tünel, okyanusta kumdan yapılmış küçük mükemmel piramitler ve tüm yaprakları kesilmiş ağaç bahçeleri vardı. Sürekli sisin içinde gördüğüm diğer oyuncuyu düşünüyordum. Lakin onu bir daha hiç net bir şekilde görmedim. Onu gördüğümü düşündüğüm zamanlarda render mesafemi arttırmayı denedim. Fakat hiçbir işe yaramadı. Haritayı kaydettim ve başka birinin o oyuncuyu bulup bulmadığını görmek için forumlarda dolaştım. Fakat hiçbir şey bulamadım. Gizemli oyuncuyu anlatan veya benzer bir deneyim yaşayıp yaşamayan kişilerin olup olmadığını görmek için forumda kendi başlığımı oluşturdum. Başlığım 5 dakika içinde silindi. Tekrar denedim ve bu sefer daha hızlı bir şekilde silindi. Herobrine adında bir kullanıcıdan "Dur" yazan bir PM aldım. Herobrine'in profiline baktığımda ise profil sayfasının 404 hata kodu verdiğini fark ettim. Daha sonra başka bir forum kullanıcısından bir e-posta aldım. E-posta gizemli oyuncuyu kendisinin de gördüğünü ve onu gören başka kullanıcıların da olduğunu söylüyordu. Hatta bu kullanıcılar dünyalarının o gizemli karakter tarafından yağmalandığını da iddia ediyorlardı. Ek olarak gizemli oyuncuyu gören kişilerin isimlerinin yazılı olduğu bir belge de göndermişti. Ben mailleştiğim kişiyle tekrar irtibata geçene kadar yaklaşık bir ay olmuştu. Gizemli oyuncuyla karşılaşan bazı insanlar Herobrine ismini araştırmış ve bu ismin İsveçli bir oyuncu tarafından sıkça kullanılmış olduğunu bulmuşlardı. Daha da fazla bilgi toplandıktan sonra bu gizemli karakter oyunun geliştiricisi olan Notch'un kardeşi olduğu ortaya çıkmıştı. Kişisel olarak Notch'a e-posta gönderdim ve ona bir erkek kardeşi olup olmadığını sordum.
Bana dönmesi biraz zaman aldı ve çok kısa bir mesaj ile cevap verdi. Mesaj şöyleydi. Evet, bir kardeşim vardı. Fakat o artık bizimle değil. Notch. Gizemli oyuncuyu bir daha hiç görmedim. Oluşturduğum dünyada ise normaline göre hiçbir değişiklik yoktu. Onu ilk gördüğümde ekran görüntüsü almayı başarmıştım. Onu gördüğümü kanıtlayan tek şey işte bu görüntüydü.